Merhaba sevgili yay burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız dört Ağustos'ta gerçekleşecek olan Aslan Burcu'nda gerçekleşecek olan yeni ay yorumunuza, hatta enerjilerinize bakacağım. Evet, yükselen burcu yay olan, güneş burcu yay olan ve ay burcu yay olan tüm yay burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım iki hafta boyunca hangi enerjilerde olacaksınız? E, kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Evet, şartları zorlamak, gayretli olmak, radikal kararlar almak, kibirli, haşin, bencil, zorlamak veya zorbalık yapmak. Oo, bu, bu enerjilerdeymişsiniz sevgili izleyicilerim. Buraları e, <laughs> böyle bir enerjilerdesiniz. Buraları biraz kendinize göre törpüleyebilirsiniz. Hangi ay enerjilerindesinizdir diye kartlara bakmak istedim. Değişken bir aydasınız. Zaten siz de bir değişken burçsunuz. Bakalım. Yeni ay Kova'da ve şişkin ay. Evet, bu ayların enerjileri üzerinizde hissedebilirsiniz sevgili yaylar. Bakalım ekranda gözüküyor mu? Evet, e, değiştirilemeyecek hiçbir şey yoktur demiş. Zaten e, sizler de böyle değişken bir burçsunuz. Bir şeyleri değiştirmek istiyorsanız değiştirilmeyecek hiçbir şey yoktur. Her şeyi değiştirebilirsiniz diyor kartlarımız. Ve bir duruma sevgi katın. Demek ki yapacağınız iş veya ilişkinize biraz daha sevgi katın. Sevgiyle yapın diyor her şeyi. İstekli. O zaman isteğiniz gelir. Ne yapmak istiyorsanız sevginizi de katın. Ve hedefinize ulaşmaya çok yakınsınız demiş. Her neyle uğraşıyorsanız sevgili izleyiciler, izleyicilerim bu iki haftalık zaman dilimi içerisinde hedefinize biraz daha yaklaştığınız gözüküyor. Şimdi bir de iş, meslek, kariyer kartlarınıza bakalım. İş hayatınızda ne gibi gündemleriniz, hangi enerjilerde olacaksınız dedim. Hemen koşarak geldi bir tanesi. Hemen alalım seni. Ben kartları çekmeden kendisini verecek galiba. Bir tane de biz seçelim. Şu kart çok gözüme çarptı. Bu da geldi. Hadi seni de alalım.
İş, meslek, kariyer kartlarımızda nereye koysak hadi burada kalsın. Evet, e, gözüküyor mu? Evet, gözüküyormuş. Kendine geldin, yeni ortaklıklar ya da kontratlar ilerlemeye devam et. Yeni e, bir imza, yeni bir anlaşma söz konusu olabilir. Yeni bir kariyer fırsatı. Belki e, başka bir yurt dışında da bir öyle bir başlangıç olabilir. Yeni bir anlaşma, yeni bir sözleşme. E, güzel bir anlaşmanız var. İkili anlaşmanız gözüküyor sevgili izleyicilerim. Ve keşiş ile sessizce meditasyon yapmak, e, yaparak zaman geçir demiş ve ruhsal öğreti kendini keşfetme. Bu konu, hani iş konusunda bir, bir şeyleri fark edeceksiniz. Bir kendinizi fark ettiğiniz, ne istediğinizi fark ettiğiniz e, ve de böyle e, ruhum ne istiyor, ben ne istiyorum, hangi işi istiyorum, ne yapmak istiyorum dediğiniz, düşündüğünüz enerjilerde olacaksınız. Yaşam tecrübesi ise önemli bir olay, değişime neden olacak güçlü bir itiraf, kanatlarını açmanın vakti geldi diyor. Demek ki sizin için önemli bir olay olacak, önemli bir gelişme gözüküyor. Ee, ve bu değiş, hani bu olayla da ilgili ne hangi olayı yaşayacaksanız o önemli olay sizin değişiminize neden olacağı gözüküyor. Ve artık kanatlarını açmanın vakti geldi diyor. Hani artık hareket etme zamanı geldi bir yöne diyor. Çünkü hani kendinizi keşfedeceksiniz. Artık ben bunu istiyorum. Ruhum bununla besleniyor ve biraz da sevgi katın demişti yaptığınız işe. Yaptığınız işi sevgiyle yaparak bir başarı elde edeceğiniz gözüküyor. Bakın yaşam tecrübesiyle yenilenme. İlk önce meditasyon yapacağınız ve o anlaşma neyse belki birinden bir anlaşma gelecek de size böyle artık harekete geçeceğiniz bir zaman ve kendinizi yenileyeceğiniz bir zaman. Gözden geçir ve yeniden değerlendir. Gerçeklerin değerlendirilmesi, yeni bir yönde hareket zamanı. Artık iş veya kariyer konusunda, hani iş, meslek, kariyer konusunda yeni bir kariyer sizi beklediği gözüküyor sevgili yaylar. Şimdi bir de e, eğitim hayatınıza bakalım. Öğrencilerimizi de unutmayalım. Evet, yine bir ikilemimiz var gözüküyor. Evet, eğitimle ilgili sevgili yaylar, böyle ikilemdesiniz. Acaba hangisini seçsem, ne yapsam, ne yöne doğru gitsem, hangi bölümü seçsem? Yani eğitim hakkında bir karar veremiyorsunuz. Hangi liseye, hangi okula ya da hangi üniversiteye, hangi bölüme ya da hangi şehirde hangi bölümü okusam, böyle kafanız karma karışık olmuş. Bir karar veremiyorsunuz gözüküyor ama böyle bir anda aklınıza güzel bir fikir gelecek ve güzel bir başlangıç yapacaksınız. İşte buldum dediğiniz bir şey var. Tamam, ben burada mutlu olmak istiyorum. Bu işte veya hani e, bu şehirde veya bu okulda, bu eğitimde Bu bölümde ya da e, yani ben mutlu olacağım şeyi buldum dediğiniz bir karar alacaksınız ve o size gerçekten de dört dörtlük bir eğitim sağlayacak. Bu zamana kadar aklınızda bulunan sorun yapılan her şeyi artık atacağınız gözüküyor. Bakın kafanızdaki bütün sorunları çıkartacaksınız. Kule kartı bir şeyleri çıkarmak demektir. Artık hayatınızın da komple değişeceği, bir şeylerin bittiği, bu zamana kadar hani kafanızda sorun olan, bir türlü eğitim hayatıma başlayamadım dediğiniz bir şeyler vardır. Artık onların geride kaldığı, büyücüyle bir anda güzel bir hayat sizi bekliyor. Güzel bir eğitim hayatı sizi bekliyor sevgili yaylar. Şimdi bir de sağlık, sağlığınıza bakalım. Sağlık konusunu bekleyen izleyicilerim bize ne söyleyecek? Hep birlikte göz atalım. Evet, sağlık konusunda çok mu duygusalız? Biraz duygusal olacağız sevgili izleyicilerim. Aşırı böyle duygusal, yoğun, e, içe kapanık olabiliriz. İçime, içe dönüş yaşayabiliriz. Böyle evimizi, yuvamızı, ailemizi özlüyor gibiyiz sanki ya da böyle özleriz gibi. E, belki de evden ayrılan, yurt dışına giden veya çalışmaya giden veya da okumaya gidecek olanlarınız varsa böyle biraz içe kapanmışsınız, ailenizi düşünüyorsunuz ve yeni başlangıçlar yapacağınız için içe kapandığınız gözüküyor. Ee, aslında bu gelip geçici ama çalkantılı hani bazı durumlardan, yollardan dolayı üzülüyorsunuz, duygusallığa kapılmışsınız. Hani bir yol var, bir gidişim var, bir yerlere gitmekten dolayı aileyle ilgili, yuvayla ilgili, kariyerle ilgili konularınız sizi çok duygusallaştırmış. Yeni başlangıçlar yapmak. Ee, ama bazılarınızda da böyle e, bir rahatsızlığınız varsa, yola çıkacaksanız orada güzel bir fırsat yakalayacaksınız. İyileşme fırsatı olabilir ya da ne fırsatıysa harika bir hani sağlıkla ilgili güzel fırsatlar yakalayacağınız gözüküyor. Ee, ve de başka ne söyleyebilirim burada? Ee, aslında e, hani böyle bu içe kapanmak diyorum ya, bir şeyleri saklıyorsunuz da sanki aşırı hani duygularınızı aşırı saklıyorsunuz sevgili izleyicilerim. Ee, bu duygularınızı saklamak sizi çok yoruyor gözüküyor. Bir şeyler varsa hani gidin bir ağlayın, rahatlayın ya da anlatın. Bir içinizi boşaltırsanız aslında bir sorun kalmaz. Burada çok duygusal ve böyle çok içe kapanık, kendinizi sıkıştırmış gibi hissettiğiniz bir durumlar var. Ee, Başka da bir şey gözükmüyor. Sağlık konusunda iyisiniz sevgili izleyicilerim. Hani yaşantıda bir döngü yaşayacaksınız siz. O döngü sizi aşırı derecede duygusallaştırmış gözüküyor. Yoğun bir hafta galiba ki sizler için e, yollar, e, yurt dışı bağlantılı işleriniz, kariyerle ilgili gelişmeleriniz biraz böyle sizi e, duygusallaştırmış, hassaslaştırmış ama geri kalan görüyorsunuz ki hiçbir şeyiniz yok. Maşallah diyelim. Evet, bir de ilişki hayatınıza bakmak istiyorum.
Böyle duygusal konular olunca biraz ben de duygulanıyorum. Üzülmeyin sevgili izleyicilerim. Daha sonra işlerinizi, okulunuzu bitirince yeniden dönersiniz. Veya eğitiminizi bitirdiğinizde, işlerinizi belki yoluna koyduğunuzda tekrardan kendi memleketinize dönebilirsiniz. Birçok avantajlar var. Üzülmeyin, yormayın kendinizi. Şimdi iş, e, ilişkilerde çok güzel bir fırsat yakalayacaksınız. Çok şanslısınız ilişkilerinizde. İlişkilerinizi toparlayabilirsiniz. İlişkilerinizde bir uyum sağlayabilirsiniz. E, yeniden böyle eski konuları gündeme getirebilirsiniz. Ve o konuları hani bir sırlarınız ortaya çıkabilir. Bir şeyler paylaşabilirsiniz ilişkinize dair. Onları tazelemek için e, size bir fırsat verilecek de sanki yeniden böyle bir araya geleceksiniz. Yeniden başlayacaksınız, barışacaksınız. Eğer küsleriniz varsa konuşup, barışıp böyle e, tekrar bir araya gelme şansınız var bazılarınız için. Ama e, sır saklandığı bir durum varsa siz veya partneriniz tarafından e, sanki böyle her şey gün yüzüne çıkacak, gerçekler ortaya dökülecek ve daha sonra tekrardan bir başlangıç yapma fırsatınız var ama onları değerlendirip değerlendirmemek sizin elinizde sevgili izleyicilerim. Hani fırsatlar her zaman vardır ama e, belki kötü şartlarda ayrılanlarınız vardır. Kabul etmeyebilirsiniz, edebilirsiniz de. Hani bu sizin elinizde, böyle enerjileriniz gözüküyor. Yollarınız açık barışmak için kısacası. Ve evet, güven meselesinden dolayı belki ya birbirinize güvenciniz zedelenebilir veya da artık birbirinize inanırsanız barışabilirsiniz diyor da olabilir kartlarımız. Sanki böyle ruh eşinizi istiyorsunuz. Hani e, belki eski ilişkiniz uzun zamandır böyle ayrıldığınız, belki bir yıla yakın, belki de böyle altı ay ya da altı aydan önceki ya da daha da uzun olabilir bilemiyorum ama uzun bir zaman böyle ayrı kaldığınız bir ilişkiniz varsa artık diyorsunuz hani o benim ruh eşimdi aslında, tekrar ona, ona da güveniyordum da tekrar onunla birlikte bir bağlantı kurmak istiyorum. Onu tekrar hayatımda istiyorum dediğiniz birisi var. Bakın kalpten konuşmalar. Kalben istiyorsunuz onu. Ruh eşinizi kalben istiyorsunuz. Kalben çağırmak istiyorsunuz. Tek güvendiğim sensin. Benim güvendiğim liman sendin. Seni tekrar hayatımda istiyorum dediğiniz bir hikayelerdesiniz, bir enerjilerdesiniz sevgili izleyicilerim. Evet, sizin de e, Aslan Burcu'nda gerçekleşecek olan yeni ayın enerjileri böyleydi. Umarım güzel bir şekilde değerlendirirsiniz. Enerjileri güzelce yönetebilirsiniz inşallah. Enerjiler biliyorsunuz kendimiz bu enerjileri görürüz ama yönetip yönetmemek kendimize kalmış bir şey. E, geleceği asla hiçbirimiz bilemeyiz. Sadece Allah bilir. Bu enerjileri okuyoruz ve sizin de biz hepimizin de ben de dahil tabii ki bu enerjileri yönlendirmeye çalışıyoruz. Kendimiz için olumsuz olanları geri evrene iade ediyoruz. Olumlu olanları hayatımızda tezahür etmesini istiyoruz diye altıda alt kabul ettim diyebilirsiniz olumluları sevgili izleyicilerim.
Evet, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizleri sevgiyle uğurlamak istiyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili yay burçları.